Değerli izleyenlerim, merhabalar. Aydın Umurlu Mahallesi'nden tüm izleyenlerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Değerli izleyenlerim, burada bulunmuş olduğum yerde 342 metrekare satılık bir arsamız mevcut. Arsamız 4 kat imarlı, imara açık. Dilerseniz müstakil ev yapabilirsiniz. Dilerseniz bekletip prim yaptırabilirsiniz. Prim fiyatı bu bölgede %400. %400 abartmıyorum, net olarak söylüyorum. Evet, 8 dairelik bir arsamız. 2 daire üzerinden 4 kat imarlı. 8 daire çıkar değerli izleyenlerim. Müstakil ev yapmak isterseniz 342 metrekare arsamız satılık. İmar içerisinde değerli izleyenlerim. Arsamızın fiyatı 875.000 TL. Arsamızın fiyatı 875.000 TL değerli izleyenlerim. Alan kazanır. Bugün için Aydın bölgesinde 1+1 bu fiyata alamıyoruz. Evet, 1+1 bu fiyata alamıyoruz. Biz 342 metrekare imarlı, 4 kat imarlı arsaya satışa sunuyoruz değerli izleyenlerim. Bulunduğumuz yerde elektriği, suyu, telefon hattı, interneti, her şey mevcut. Yolu da mevcut değerli izleyenlerim. Burası görmüş olduğumuz gibi mahalle içerisinde bir yer. Evet değerli izleyenlerim. Aydın Denizli yoluna 70-80 metre mesafeden bir arsamız değerli izleyenlerim. Şu anda arsamızın içerisindeyiz. Evet, yatırım yapmak isteyen izleyicilerime, müşterilerime bunu içtenlikle, tüm samimiyetimle tavsiye ederim değerli izleyenlerim. Evet, arsamız burası. Burası da başka bir arkadaşımızın meyvelik olan yer. Bu meyvelik ağacımızın önü Denizli Aydın yolu değerli izleyenlerim. Evet. Sizleri Kıyı Ege'den en güzel doğru adreste arsa bulmaya çalışıyorum değerli izleyenlerim. Beni takip etmeye devam edin. Kanalımıza lütfen abone olmayan arkadaşlara abone olmalarına tavsiye ediyorum.
Beğeni ve yorumlarınızı unutmayınız. Bizi desteklerinizi esirgemeyiniz. Aydın Umurlu Mahallesi'nden tüm izleyen arkadaşlarıma sevgiler, saygılar sunuyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Esen kalın, hoşça kalın değerli izleyenlerim.